Herkese selamlar. Yeni bir canlı yayında yeniden sizlerle birlikteyiz. Ee, bugün hocam doktor, e, üroloji uzmanı doçent doktor Serdar Aykan bize Memorial Bahçeli Evler Hastanesi'nden geldi. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Bugün sizinle ne, ne konuşacağız? Prostatı konuşacağız. Ee, büyümesi ne anlama gelir bunu konuşacağız. Kısa kısa böyle bir e, ilk sorumu sormuş olayım size. Önce prostat nedir diye başlayalım.
Tamamdır. Tamamdır. Şöyle söyleyeyim, hani biz e, erkeklere özgü bir program olmuş olacak.
Hı hı.
Çünkü prostat erkeklere ait bir organdır. E, özellikle ileri yaş için e, erkeklerin muzdarip olduğu, mutlaka yani ucundan azıcık da olsun semptomları ve şikayetleri olabileceği bir organdır. İdrar kesesinin altında içinden idrar kanalı geçen e, yaklaşık boyutları e, normal yapıda yirmi beş otuz e, gram kadar olan e, erkeklere özgü ve üreme sistemiyle alakalı görevi olan bir organdır. O şekilde yorumlayabiliriz.
Şimdi yakın zamanda bir arkadaşımın babası bu konuyla ilgili ciddi bir muzdarip bir durum yaşıyor. Şimdi onu attım da yayınımızın linkini, mutlaka merak ettiği sorular olacaktır.
Tamamdır.
Ya da işte sormayı istediği soruların cevabını biz ver, vereceğiz eminim. Özür diliyorum, böldüm. Devam edebilirsin.
Şimdi şöyle söyleyeyim. E, prostat yaşlılık hastalığıdır. Yaşla beraber büyür. Bu ne demek? Yani e, kırk kırk beş yaşından sonra mutlaka erkek olmamızdan dolayı, hormonlardan dolayı prostat büyümeye başlar. Ama bu e, hani A kişisinde çok fazla büyür, B kişisinde daha az büyür. E, bir de büyüme paterni ve e, büyüme yönü çok önemlidir bizde. E, şöyle söyleyeyim, hani bazen e, yaşlarımız özellikle kendi aralarında konuşur. Ya benim prostatım biraz büyümüş, işte seninki kaç, yok benimki seksen gram, o seninki çok büyümüş vesaire. Bunlar kendi aralarında konuşma olur. Prostat büyüklüğüyle e, ne prostat kanserinin ne de prostatizm şikayetleri dediğimiz, yani prostatın neden olduğu şikayetlerin bir alakası yoktur. Birbirleriyle bir ilişkili değildir. Ama hani bu büyüklük bizi tedavide, cerrahi planımızda önem arz etmektedir. Bazı kişiler e, mesela erken yaşta prostatı kırk gram, elli gram, normalde yirmi beş otuzdur. kırk elli gram olduğunda çok fazla şikayet verebilirken bazı prostatlar yüz elli iki yüz gram olur. E, kişinin işemesiyle alakalı bir sıkıntıya sebep olmayabilir. Prostatın önemli olan içindeki tam kanal geçen o içindeki deliğinin büyüklüğüdür. Eğer o deliğe doğru değil de dışarıya doğru büyüme olur ise herhangi bir şikayet vermeyebilir. O yüzden prostat büyüklüğünü hastalarımız çok fazla dikkate almasın. Alsın dikkate ama hani bu şekilde büyüklükle diğer şeyleri bağlantılı olduğunu düşünmemesi gerekiyor.
İkinci soracağım soru olacaktı size. E, nasıl bir şikayetle gelmeleri gerekiyor? Dediğiniz e, oranlarda veya büyüklükte e, büyüklüğe eriştiğinde gelmesi gerekiyor.
Şöyle söyleyeyim, şimdi biz aynen.
Şikayet olarak ya da e, ekstra ekleyebileceğiniz bir şey var sanırım.
Tamam, aynen öyle. Çünkü biz e, hastalarımızı illa şikayette istemiyoruz. E, prostat kanseri öyküsü varsa ailesinde kırk yaş, öyküsü olmasa da kırk beş yaşından sonra biz tüm erkek hastalarımızı üroloji polikliniğine istiyoruz. Bu hani benim hiç şikayetim yok, yani eskisi gibiyim, öyle değil. Bu biz e, kontrol amaçlı, özellikle prostat kanserinin erken yakalanması amaçlı e, mutlaka istiyoruz. Bu birinci tercihimiz. İkincisi ise e, bu prostat şikayetleri çok yavaş gelişiyor. Yani bir kişi sabah kalktığında ya ateşim çıktı gibi değil. Her gün bir derece daha kötü işeyebiliyor. Her gün bir e, işte yanma, işte idrar sonrası yanma gibi şeyler hissedebiliyor. Hani o ondan sonra ya benim tamam böyle oluyor, demek ki böyle oluyor deyip sonuna kadar getirebiliyor. Öyle değil. Biz o yüzden kırk beş yaşından sonra mutlaka hastaları istiyoruz. Hastalar ne şikayetle gelir?
Yani şöyle, prostatı olsun veya olmasın kırk beş yaşına gelmiş erkek hastaları siz diyorsunuz ki gelsinler mutlaka bir radyolojik görüntü ya da işte doktor muayenesinden mutlaka geçsinler.
Mutlaka.
İşte geç kalınırsa da sonuçları da çok, çok ciddi manada olumsuz olur.
Aynen. İşte kişiler sadece bunu fark etmiyor. Yani fark etmeyebileceklerini bilmesi lazım. Yani illaki çok zor durumda olmadan da bu şikayetler, semptomlar olmadan da hastalığın ilerleyebileceğini bilmesi lazım. Özellikle prostat kanserinin zaten tanısı konana kadar e, mutlaka taramayla konan bir hastalıktır. Yani prostat kanseri olduktan sonra ilerleyene kadar bir semptom, bir şikayet vermeyebilir. O yüzden de mutlaka bu hastalar kırk beş yaşından sonra yıllık izleme alınması gerekir.